Merhaba sevgili arkadaşlar, herkese hayırlı akşamlar. Bugün 23 Aralık Perşembe, Gulfstream Park Amerika yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün 7 koşulu yine birbirine yakın. Tabii ki zor program, yani kolay bir yarışlar yok artık eskisi gibi böyle bir tane iki tane favori çıkar, gerisi tamamen mücadelesi girer dediğimiz <laughs> günler yok orada. Burada hep korakor yarışlar var. O yüzden artık yakalayabiliyoruz. Tabii ki yine her hafta muhakkak en az 2-3 tane kuponumuz çıkıyor. Bugün inşallah bugünlerden birisi olur. Ben çünkü bugün oyunuma güveniyorum ama tabii ki bazı yerlerde biraz yükleneceğiz. Tabii ben çıkan safkanlar olur diye umut ediyorum. Çünkü çıkan safkanlar olduğu zaman en azından külfetimiz, yani vereceğimiz oyun ücreti biraz daha düşer diye düşünüyorum. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Çünkü saatler şu anda 19.21'i gösteriyor. En azından sizlere de bir rahat bir çalışma imkanı vermek istiyorum. İnşallah bunu da size sağlayabilirsem ne mutlu bana. Herkese bol kazançlar. Hemen başlıyoruz arkadaşlar. Birinci koşu saat 20.58'de şartlı. Dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre kum yarışında şu anda 7 safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarıyla başlayalım. Evet, 6 nolu safkan 1.50 orana sahip. 3 nolu safkan 2,5 lira. 4 nolu safkan 4 lira. 7 nolu safkan 5 lira. 5 nolu safkan 7 lira. 2 ve 1 nolu safkanlar da 20 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçtik. 6 nolu Fraser Baum bir Controls temsilcisi Emisel Jaramillo start alan safkan. Benim de ilk sırada şans verdiğim isim, ben bu safkanı en ciddi rakip görünümünde bir prospektif temsilcisi olan 4 nolu Futuro Flay Luis Saez'e rakip olarak önereceğim isim. Yani ben de 6 ve 4 çıkıyor bu 7'li plase ve üçlü ganyan ayağımızın açılış ayağında. Günün ikinci koşusu altılı ganyan ayağımızın başlangıç ayağı Maiden 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışında 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
Antalya gibi pek çok şehir sizin belediyelerinizin yönetiminde. Yapın oralarda elektriği bedava. Elinizi tutan mı var? Urfa'da.
Evet arkadaşlar, şuradaki oranlar açıldı. 3 nolu safkan birkaç tane bahis şirketinde satışı kapanmış. Açık olan yerlerde de 1.20 gibi orana sahip. Daha sonra 5 nolu safkan 3 lira, 4 nolu safkan 5,5 lira, 4 nolu safkan tabii 4 nolu safkan 5,5 lira, 2 nolu safkan 6 lira, 6 nolu safkan 6 lira, 1 nolu safkan 9 lira gibi orana sahip arkadaşlar. Hemen programımıza geçiyoruz.
Uğraşmıyorlar. Şüpheniz olmasın.
Evet, programımıza geçtik. Arkadaşlar bu ilk ayak için benim sıralama şu şekilde. Ben biraz çok safkanları denk gördüğüm için yani kusura bakmayın, ben de çok direkt safkan çıkmadı bu ayak için. Öncelik bir nolu Frosted Fate, bu Frosted temsilcisi olan safkan Edgar Prado'la benim ilk şans verdiğim isim, en azından tek yarışında güzel bir dördüncülük yapan bu isim.
Daha sonra 5 nolu Ubiquitous, bir Prospective temsilcisi Junior Alvarado start alacak olan safkan. İkinci sırada şansı verdiğim isim bir de 3 nolu Ghost Liner, bir Ghost Zapper temsilcisi Edwin Gonzalez'e start alan bu safkanda bir Mark gibi yine usta bir antrenör elinde ve şu anda bayağı bir favori konumda olan isim son yarışında bir güzel bir ikinciliğiyle bir çıkış yakaladı. Yani 1-5-3 biraz bir tık ama fazla değil. Bir tık bende ön planda ama tabii ki geri kalan 3 safkan var. Bunlardan 6 nolu Canelo, bir Cemolis temsilcisi Paco Lopez'e ilk kez start oluyor ama bana göre çok tehlikeli, güzel bir orijine sahip. 2 nolu Algonukin, bir Bernardini temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan bir Godolphin ekibisine ait. Evet, Godolphin'in böyle yarışları da oluyor. Bir de 4 nolu geriye kalan I to Broadway, bir Gozapper temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e en azından bu safkanın performansı olarak da kuponlara dahil edebiliriz. 1-5-3 önce 6-2-4 daha sonra şanslı gördüğüm isim. Yani 6-2-4 yazınca bu ayak kapamış oluyor. Zaten 6 safkan var. Ama bana göre tehlikeli. Tabii risk almak istiyorsanız sizin bileceğiniz arkadaşlar. Çünkü risksiz oyunda maalesef olmuyor. Günün ikinci ayağına geldik. Maiden dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1100 metrelik sentetik yarışına. Hemen 6 safkan arasında koşacak olan bu yarışın hemen oranlara bakalım.
65 milyon eder. 65 milyon. Ya bu ülke bu halde olacak ülke mi Allah aşkına? 21. yüzyıldayız. 2022.
Evet, 5 nolu safkan 1.75 orana sahip. 4 nolu safkan 2 lira. 1 nolu safkan 3 lira. 3 nolu safkan 6 lira. 6 nolu safkan 10 lira. 2 nolu safkan 16 lira. Hemen ben de fazla sözü uzatmadan programa geçeyim. Zaten 6 safkan var. Öncelikle 4 nolu Jans Kirby Palace temsilcisi Luis Saez'e ilk kez start alıyor. Ve benim de ilk şans verdiğim isim. 3 nolu Fire and Space bir Uncaptured temsilcisi Junior Alvarado start alan safkan. Stop Davis gibi yine oranın etkili antrenörüne ait bir safkan. Ve benim de şans verdiğim isim ilk kez start alıyor. 5 nolu Dow in Charge. Bir Contros temsilcisi Romero Ramsey Marak'la start alan safkan en azından iki yarış gördü. İkinci yarışındaki dördüncülüğüyle benim de ön planda tuttuğum isim. Yani 4-3-5 ben de bu üç safkan diğer safkanlara oranla biraz daha ön planda. Yani büyük ihtimalle de bu 4-3-5'in dışına çıkmaması gerekiyor. Ama eğer ben risk almak istemiyorum derseniz geriye kalan 3 safkanı da yazıp bu ayağı kapatmış olursunuz arkadaşlar. Çünkü bana göre geriye yazacak atların hepsi de birbirine yakın. Ama öncelik 4-3-5 bana göre yeterli gözüküyor. Ama dediğim gibi risk almak istemeyenler de bu ayağı kapatabilirler. Günün 3. ayağına geldik. Şimdi bütün ayakları hepsi yaptık mı <laughs> bu işten çıkamayız. Burada da 1 ve 5'in ekili olduğu, 8 safkanın yer almış olduğu şartlı dişilere ait 3 ve yukarı İngilizlerin 1600 metrelik tek çim yarışı. Hemen oranlara bakalım arkadaşlar.
Ne çıkacak diye merak ettiğimiz bu düzenleme.
Evet, oranlar açılmaya başladı. Burada 1 ve 5 ekürü arkadaşlar. Şu anda ekürler bayağı ön planda. 5 nolu safkan 1.20 orana sahip. Ekürüsü 1 nolu safkan 3 liralık orana sahip. Daha sonra 7 nolu safkan 6 lira. 2 nolu safkan 8 lira. 6 nolu safkan 8 lira. 3 nolu safkan 11 lira gibi orana sahip. Hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar ben de bu 5 ve 1 ekürüsü ama öncelik 5'e vereceğim. Bu Whimsical Muze Oxbow temsilcisi Luis Saez'e start alacak olan safkan bir Paramedise Farm Corp. Zaten sürekli söylüyorum, bu at firması bayağı büyük bir dünya çapında bir atçılık camiası, şirketi daha doğrusu. O yüzden ben bu her iki ekürü de ön planda tutuyorum. Ben de kazanması en normal sonuç. O yüzden benim de banko limanım olacak 5 ve 1 nolu ekürler benim bugünkü banko limanım. Günün 5. koşusu altılı Ganyan'ın 4. ayına geldik. Meydan dışılar 2 yaşlı İngilizlerin 1200 metrelik kum yarışına. Evet, burada da 1 ve 8'in ekür olduğu 10 safkanın yer almış olduğu bu koşunun da hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
Doğru mu eğri mi?
Yılın ilk 7 ayında %10'u kullanılan doğalgaz.
Evet, oranlar açılmaya başladı. 7 nolu safkan 1 lira 10 kuruş gibi bayağı yüksek bir orana sahip. 9 nolu safkan 7 lira. 2 nolu safkan burada 3.30 veren var. 5 lira veren var. Burada değişik oranlar verilmiş. 4 nolu safkan 7 lira. 1 nolu safkan 8 lira. 3 nolu safkan 9 lira. 8 nolu safkan 12 lira, 6 nolu safkan 14 lira, 5 nolu safkan 16 lira, 10 nolu safkan da 25 liralık orana sahip. Hemen programımıza geçtik. Arkadaşlar ben de bu 7 nolu Rufa Net Note, bir Noble Bird temsilcisi olan safkan Edwin Gonzalez'e start alıyor. Bir Makkasa gibi yine güzel bir iyi bir antrenör elinde. İki yarış koşmuş. Önce 3. arkasında ikinci. Şu an Türkiye'de AGF'lerde az önce daha da geri plandaydı. 3. sıradaydı hatta. Şu anda ikinci sıraya geldi. Bende de kazanması en normal sonuç olur. Çünkü koşmuş olduğu grup bana göre daha iyi, daha iyi gruplarda start almış. Yani bir aksilik olmadığı takdirde bence kazanması en normal sonuç olur. Benim bir alternatif banko adayım olacak. 7 nolu Rufa Red Now. Ama illa da ben bu safkanı yıkmak istiyorum, burası tehlikeli derseniz tabii ki bütün yarışlar tehlikeli. Rakip öncelik bana göre 9 nolu With Liberty. Bir Amerikan Freedom temsilcisi Luis Saez start alıyor. İyi bir orijin, iyi bir jokeye sahip. Ve şu an Türkiye'de AGF olan bir isim. <clears throat> Daha sonra 3 nolu Dri Faros, bir Kantros temsilcisi Miguel Angel Vasquez'e start alacak olan safkan da yine ilk kez start alıyor. Bana göre iyi bir orijine sahip. 8 nolu Golden East'le bir ekür avantajına sahip. Shanghai Bobby gibi öbür ekürüsü de Irakurus da bana göre her iki ekür de bayağı iyi orijine sahip. O yüzden Edwin Junior Alvarado da ilk kez start alıyor. Her iki ekür de bana göre şanslar arasında. Tabii bir de 4 nolu safkan Kayako, bu Breton temsilcisi Paco Lopez'e, bir de 2 nolu Holden Court, bir White Eye Charge temsilcisi Romero Ramsey Marak'la. Yani gördüğünüz gibi yani 7'yi yıktık mı, arkasına rakip aradık mı rakip bayağı çok çıkıyor. O yüzden ben öncelik 7 diyorum arkadaşlar. Sizler de kendi durumunuza göre ilave edebilirsiniz. Ama ben Safkanın yanına at yazmaya kalkarsam inanın yani zaten tahminlerini de görmüşsünüzdür. Yani ilk kez start alacak olan safkanları daha yakın görüyorum. En azından bu 7'ye rakip aramak isteyenler için. Tabii 7 önce 9, 3, 8, 4, 2 benim buradaki sıralama olacak. Ama ben 7 koşmuş olduğu yarışlara göre bayağı ön planda çıkıyor. Günün 6. koşusu altılı Ganyan'ın 5. ayına geldik. Şartlı 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum yarışında 6 safkan arasında koşacak olan bir yarışın hemen oranlarına bakalım arkadaşlar.
Başladı. Bursa'da yaşayan genç önce işinden oldu. Ardından ailesiyle beraber kayınvalidesinin yanına taşındı. İş aradı ama
Evet, oranlar açılıyor. 1 nolu safkan 1.50, 5 nolu safkan 3 lira, 6 nolu safkan 3 lira, 4 nolu safkan 3.30, 2 ve 3 nolu safkanlarda 25 liralık oran sahip. Yani gördüğünüz gibi 4 tane safkan birincilikte favori sıralamasında yer alıyor. Ama ben de 1 nolu Dreaming of Gary, bir Lionsmouth temsilcisi Junior Alvarado ile bir de 5 nolu Creative Cloud, bu Creative Cause temsilcisi Edwin Gonzalez de bana göre biraz daha rakiplerine oranla ön plana çıkıyor. Yani 1-5 biraz daha bende önde. Ama tabii ki burayı biraz daha sağlamlaştırmak isteyenlere de 4 nolu Arenaut, bu Ort temsilcisi Gentle Sutherland'da, bir de 6 nolu Rise at the Rent'de Malibu'nun temsilcisi Rajiv Marak'la ilave edip bayağı kapatmış gibi olabiliriz. Ama öncelik 1-5, daha sonra 4 ve 6 nolu safkanlar geliyor. Evet, geldik günün en zor koşularından birisine daha. Son koşuda şartlı dişilere ait 2 yaşlı İngilizlerin 1000 metrelik sentetik yarışına. Hemen oranlara bakalım bu 9 safkan arasında koşacak olan yarışın.
Doyması içinse şans gerekiyor. Yoldan geçen
Evet, son koşunun oranları da açılmaya başladı. Öncelik 2 nolu Prenses Cupid, yani 2 nolu safkan 2.75 gibi orana sahip. 3 nolu safkan 3.5 lira, 1 nolu safkan 4.5 lira, 4 nolu safkan 5 lira, 8 nolu safkan 6.5 lira. Hatta çoğu yerde 5.5-6 lira verenler var. 6 nolu safkan 8 lira, 7 nolu safkan 8 lira, 9 nolu safkan 12 lira, 5 nolu safkan da 25 liralık orana sahip. Hemen günün son koşusuna geldik. Zor bir koşu. Çünkü çoğu sentetikte koşmuş olduğu gruplar biraz zayıf gibi. Koşmayan safkanlar var bu pistte. İşte farklı bir sonuç çıkabilir ama ben her şeye rağmen önceliği 7 nolu Rock Along. Bu bayan temsilcisi Sylvester Gonzalez de benim ilk şans verdiğim isim, şu anda gördüğünüz gibi %5'lik oranıyla bayağı sürpriz konumda olan bir isim. 4 nolu Rezde ASB Mitsubishi temsilcisi Louis Size Statlam Safkan yine bugün iyi koşmasını bekliyorum. Şu anda grubun net sonuncu AGF handikap puanına sahip bir isim. 1 nolu Lara's Lady, bir Ankap Turu temsilcisi Corey Lenera ile start alan Safkan. Benim bugün yine 3. sırada şans verdiğim isim. 2 nolu Prenses Cupid, bir Cupid temsilcisi. Bu pistte de iyi koşmasını bekliyorum. Tek koşmuş olduğu yarışta kazanan bir isim Emisel Jaramillo'da bugün şanslar arasında.
Ve 3 nolu Arrow Shape bir Adios Charlie temsilcisi Leonel Reis'e start alacak olan safkanda en azından bir yarış kazanıp arkasından 4. geldi etmiş. Yani güzel bir performansı olan bir isim. 7, 4, 1, 2, 3 benim buradaki ilk 5 safkanım. Ama tabii ki zor koşu. Eğer bu 5 safkanın dışında at yazmak isteyenler hani bayağı kusura bakmayın yine kapatmak zorundasınız. Bana göre geri kalan 4 safkanı da eşit olarak tutuyorum arkadaşlar. Yani önce 7, 4, 1, 2, 3 daha sonra hepsi olarak geçebileceğimiz bir ayak. Gelelim hemen şablonumuza. Şablonumuz şu şekilde. Birinci koşu 6-4. Altılı ganyan birinci ayağı 1-5-3, daha sonra 6-2-4. İkinci ayak 4-3-5, daha sonra hepsi. Üçüncü ayakta 5 tek. Dördüncü ayakta 7 alternatif banko adayım 9-3-8-4-2. Daha sonra tabii ki 5. ayak 1-5 önce 4-6. Daha sonra son ayak 7-4 1-2-3. Daha sonra hepsi arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek umuduyla. Hoşça kalın arkadaşlar.
Pazara sebze meyve götürürken akaryakıt harcıyor. Yani bir ürünün fiyatı belirlenirken en az 3 kez maliyet oluşturuyor akaryakıt fiyatları.
İzmir'e git gel mazot 500 lira yapıyorsa şu an 6-6,5 liraya tekabül ediyor. Daha önce de 4,5 liraya mazot alıyordum. Pahalandı, cebimden çıkarıyorum yani.
Dolayısıyla oluşmuş ekonomi.